P ağırlıklı cisim şekildeki sistemde dengedeyken iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T1, T2 ve T3 olmaktadır. T3 gerilme kuvvetinin oluştuğu ipin boyu artırılarak K noktasından L noktasına bağlanırsa T1, T2, T3 ip gerilmelerinin büyüklüklerindeki değişim aşağıdakilerden hangisidir? T3 ip gerilmesini bileşenlerine ayıralım. Sağ tarafa doğru ve yukarı doğru bileşenleri olsun. Şu an yatayla yaptığı açıya da alfa diyelim. Bu durumda T3'ün yukarı doğru bileşeni T3 çarpı sinüs alfa olur. Yatay bileşeni ise T3 çarpı kosinüs alfa olur. İpi K noktasından L noktasına bağlarsak alfa açısı azalır. Bunlarla ilgili denklemleri yazalım. Aşağı doğru P ağırlığı, bunu T2 taşıyor. Öyleyse T2 her zaman P'ye eşittir ve değişmez. Yukarı doğruysa T3 sin alfa var. Öyleyse P eşittir T2 eşittir T3 sin alfa olur. Sola doğru T1 var, sağa doğru T3 kos alfa var. Bunun ikisi de birbirine eşit olur. Şimdi ipi K'dan L'ye bağlayıp alfa açısını azalttığımızda sinüs alfa azalır, kosinüs alfa ise artar. Şuradan başlayalım. P sabit değişmedi. Böylece T2 değişmez. Sinüs alfa değeri azaldığına göre öyleyse T3 değerinin artması gerekir. T3 artar. T3 değeri artar. Açı azaldığı için kosinüs alfa değeri de artarsa öyleyse T1 ip gerilmesi değeri de artar. Böylece T2 değişmez, diğer ikisi artar. Cevabımız A şıkkı olur.